Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. TikTok fenomenlerinin bayrama özel Anlat Bakalım'a gelip gelmeyeceği merak konusuydu. Dün canlı yayında Cemre Solmaz bu konuya açıklık getirdi. Gelin o görüntüleri birlikte izleyelim.
Abi bu anlat bakalım mı, bil bakalım mı? Öyle bir program konu olacak.
Şu an konuşuluyor. Net bir şey yok aynen.
Konuşuluyor değil mi? Net bir şey. Bak ben size doğrusunu öğreneceğim demiştim. Haluk abi söyledi. Şu an bu konu hakkında görüşülüyormuş arkadaşlar. Net olan bir şey yok. Bir de bu magazin TikTok yalan yanlış haber yapıyor şeyi, sayfası, Instagram sayfası. Yani nereden okuyor, nasıl yapıyor bilmiyorum.
Bütün haberleri yalan zaten.
Ama çok magazin yapmak istiyorsan doğrusunu öğren, öyle yap. Çünkü insanları zan altında bırakıyorsunuz. Yani zevk mi alıyorsunuz bundan anlamıyorum.